Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Süleyman, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Süper Şehir Saldırısında Çılgın ikideyiz gördüğünüz gibi. iki ve üçü geçeceğiz abi İnşallah diyorum. Şu an elimizdeki kadro e, mükemmel diyebilirim. Sadece tek sorun benim yıldız gücüm anne kucağı olması gerekti. Ama bende anne sevgisi var. Anne kucağı olsa artı kırk kırk e, takım arkadaşlarıma can bastığım için bayağı iyi oluyordu. E, bu kez birazcık o konuda sıkıntı yaşayacağız. Kadromuz bu şekilde belirledim. E, eğer bir randıman alamazsak e, kadroda ufak değişiklikler yapabiliriz. Yanımda bu arada kulübümden Enes ve Memo var. E, ikisiyle birlikte e, bu videoda beraber oynayacağız diyorum ve şu anda Çılgın iki için girişimizi yapıyoruz. Siz de hemen bir like'a tıklarsanız sevinirim. Umarım e, çok çok denemeyiz yani. E, ama tahminimce tek denemede olmayacak kesin yani. iki ve üçü de geçmek çok zor olacak. Hemen videoya geçiyoruz. İyi seyirler ve iyi eğlenceler. Deneme dörtten tekrardan merhabalar. Şu an tekrar girişimizi yaptık. Çılgın iki düşündüğümden çok daha fazla zorladı bizi. Harbi söylüyorum yani yapacak bir şey yok ama bu kez inşallah geçeceğiz yani. Ümitliyim hala. Bir sıkıntı yok. Şu an e, ultim açılmak üzere. Son iki vuruşa açılıyor yani. Ha, üç vuruşmuş. Aa tamam, iki vuruşmuş. Doğru hesaplamışım. Hemen şöyle hasarımızı çıkaralım. çıkaralım. Ee, bir an evvel öfkelendirmemiz lazım bu robotu. Şu şehri yıkmadan üzerimize çekmemiz lazım. yüzde yirmi, e, yetmiş dokuz, yetmiş yedi. Evet şu an öfkeleniyor. Geri çekilin, geri çekilin. Kendime şöyle bir can. Hop şuraya doğru bir can. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Beni öldüremez herhalde. Öldürememesi lazım. Ya bu ne ya? Abi sen nasıl beni öldürdün ya? Son bir vuruşa mı gittim gerçekten? Ya ben onu hesaplamıştım aslında. Ölmemem lazımdı ya. Ya benim ölmem çok kötü oldu. Vallahi gitti yani. Şu an Memo da ölecek muhtemelen. Ya yine bir ümitsiz başlangıç ya. En başta benim ölmem zaten tam bir baş belası. Enes sen ölme gözünü seveyim. Şu Enes'i tanklasam kurtarabilir miyim diyeceğim de kurtaramadık. Buradaki şehri de yıkıyor şu anda güzel bir şekilde. Şöyle şöyle. Bir de mermilerimiz de saçma gidiyor abi ya. Hepsi değse çok güzel olacak. Neyse ben yine elimden geleni yapacağım. Bakarsın geçeriz yani. Ama yanıma biraz daha e, bu çılgından <laughs> anlayan profesyoneller lazım. O konuda şu an biraz daha şeyim. Ben de toyum, yanımdakiler de toy yani. E, bu süper şehir saldırısında anlaşılan bu kadar ölmemiz Sıkıntı oluyor. Şöyle hadi abi gözünü seveyim, boşaltın mermilerinizi. Neyiniz var neyiniz yok boşaltın. Şöyle bir Enes'i koruyalım. Bak bu kez çok iyi gidiyoruz. yüzde otuz ikiye düşürdük. Şu an şehrin canıyla neredeyse aynı. Memo zıpla. Memo zıpla, adamsın lan. Çok güzel kaçtın abi. Hemen şuraya doğru canımızı atıyoruz. Hemen şöyle bir canımızı bastık ve boss deliye döndü. Geçiyor muyuz? Hadi lan, adamsınız lan siz. Bence bu kez geçeceğiz abi. İlk defa bu kadar iyi gittik. Şu anda şehrin canı yüzde yirmi ve boss'un canı yüzde on altı. Yani boss'un canı daha fazla gidiyor. Onu söyleyebilirim. Hemen şuraya doğru canımızı kurduk. Tamam. Şu köşedeki binalar var. Onları koruyacağız. otuz canı var. Hadi lan otuz bin lan. Yapma, salmayın, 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 salmayın. Önüne taret. Tamam, önünü coverlıyorum. İşte bu ya. İşte bu ya. Şehrin canı yüzde üçteyken durdurduk. Adamsınız lan Enes ve Memo. Şu an sonunda dördüncü denemede geçişimizi yaptık yani. Şöyle bir çıkışımı vereyim. Hemen çılgın üç ile devam edeceğiz. Ama çılgın üçü nasıl geçeceğiz hiçbir fikrim yok. Haydi bakalım deneyelim. Haydi haydi yüzde otuz üç, yüzde on dört mü? Evet, boss öfkelendi. Ee, bu saatten sonra kazanmamız imkansız gibi bir şey. Çünkü öfkelenince bize dönmüyor ya bu boss. Şuradan eğer geçittirmezsek yüz otuz bin can indirebilir miyiz? Hiçbir fikrim yok yani. Ben önüne doğru şöyle durmak istiyorum. Haydi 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 haydi. doksan bine düşürdük. Ulan canı bayağı iyi gidiyor ama şu anda tek bir duvar var ve zıplıyor. Ya olamaz ya. Ama çok iyiydik be. Çok iyiydik be. Neyse ya, ikinci denemeye geçeceğiz. Haydi bakalım. Hocam gelirsen çok güzel olacak. Evet, şu anda boss deliye döndü. Artık bizi hiç tın-, tınlamayacak yani. E, sadece amacı duvarları yıkmak olacak. Ama biz tabii ki izin vermeyeceğiz bunun için kendisine. Şöyle benim bana doğru vur, bana doğru vur, bana doğru vur. Bana doğru vur, bana doğru vur. Haydi. Gençler vurun. doksan bin canı var. Şurada kendisini engellemeye çalışacağım. Durdurun, durdurun, durdurun. Şuraya doğru bir tane daha can. Haydi elli bin can. Yaklaştırmayın. Haydi otuz bin zıplayacak. Ulan zıplama zıplama. yüzde sekizin hepsini alacak.
Vay puşt, vay gavat, vay it!
Ya böyle bir şey olamaz ya. yüzde sekizin hepsini alıyor ya. Tek zıplamada. Ah! Neyse tekrar deneyeceğiz. Tamam abi şöyle bir şuraya doğru canı atalım. Çok iyi kurtardık. Lan nereye gidiyorum ben ya? Nereye gidiyorum ya? Ulan. Zıplama zıplama. Allah'ım ya Rabbim zıplama hayvan ya.
Bu kez berbat gittik. Bu kez kesinlikle berbat gittik ve zıplayacak, tek alacak onu. Tekte mi alıyorsun? Aa, altta varmış lan. Altta varmış. Haydi bu bizim için bir fırsat gençler. Bu bizim için bir fırsat. Ya zıplama ya zıplama. Allah'ım ya Rabbim ya. yüzde on iki canla kurtarıyor. Delireceğim. <laughs> Ve şimdi bilmem kaçıncı denemeden tekrardan merhabalar. <laughs> Çılgın üçü geçmeye çalışıyoruz. Harbiden çok zormuş yani. Yanımda e, en az altı yedi yüzlük kupalarda olan profesyonel oyuncular lazım çılgın üçü geçmek için. Onu söyleyebilirim. E, yanımdaki oyuncular gayet iyi ama sıfır ölme lazım. Harbiden bu çılgın üçü geçmek için kimsenin ölmemesi lazım. Taktiksel oynamamız lazım. Biz random bir şekilde direkt girdik oyuna, oynuyoruz yani. Bu şekilde geçilmesi çok zormuş. Onu anlamış olduk. Şu anda yüzde yetmiş beşe düşürdük ve boss öfkeleniyor. Geriye çekil Enes. Bir de Enes'in interneti problemli, gördüğünüz gibi A F K kalıyor. Hani A F K oyuncuyla da zaten çılgın üçü geçmek imkansızdır yani, öyle bir şey var. Sıkıntı yok abi. Haydi bakalım. Ulan belki bu el geçeriz ya. Ulan geçeriz belki ya. Geçemesek de bu şekilde bitireceğim videoyu harbiden. Çünkü geçileceği yok. E, en azından Enes'in interneti olsa falan. Hadi tamam neyse diyeceğim, hallederiz ama Enes'in interneti de sürekli gidiyor. Bu yüzden de geçmemiz daha da zorlaşıyor. Onu da söylemiş olayım. Şöyle bir altı bin canımız oldu. Tamam güzel. Boss tekrardan öfkelendi. Şöyle üzerime doğru gelsin. Aman diyeyim, şeye gitme. Şöyle bir can basacağım kendime. Güzel. Enes yine öleceksin Enes. Gözünü seveyim Enes. Ölme. Haydi. Gel buraya. Ya. Ya bu nedir abi ya? yüzde kırk bir hala şehrimizin canı. Ama maalesef Enes öldü. Bu çok kötü oldu bizim için yine. Şöyle bir yüzde otuza düşürdük. Boss tekrardan öfkelendi. O duvarı yıkmasan çok iyiydi ya. Harbi söylüyorum, o duvarı yıktırmasaydık mükemmel olacaktı. Tekrar çünkü onu yıkmak için ta oraya kadar gelmesi gerekiyordu. La ben ne yapıyorum ya? Duvara takıldım ya. Şu an şehrin canı yüzde yirmi yedi. Benim ölmem berbat oldu. Yapacak bir şey yok abi. Harbi söylüyorum. Artık yedi sekiz mi deneme yaptık? Olmuyor. Çılgın üçü geçemiyoruz. Ee, bu videoyu izleyenlerden çılgın üçü abi ben çok rahat geçerim diyen varsa bana yazsın. Bu e, süper şehirde beraber oynayalım yani çılgın üçü geçmek için. Onu da söylemiş olayım. Ben yine bayağı bir emek verdim. E, neredeyse bir saattir uğraşıyorum burada, kırk beş dakika bir saattir. Ama bir türlü başaramadık. E, siz yine de bir like'ınızı atarsanız sevinirim. Ne oluyor lan?
Fark ettiniz mi arkadaşlar? Ekrana yansıdım bilmiyorum ama benim Pam bildiğin takıldı ve ilerledi. Hani ben kontrol edemedim orada, geriye çekemiyordum. Abi berbat bir şey ya. Şimdiye kadar hiç böyle bir şey olmadı. E, videonun sonu diye kesin böyle oldu. Yapacak bir şey yok dostlar. Ben çılgın üçe geçmeye çalıştım ama bir türlü başarılı olamadık. E, siz yine de bir videoya like atarsanız sevinirim. Ben bu çılgın üçü geçeceğim. Sizler de göreceksiniz. Bir sonraki süper şehir saldırısında çılgın dörde geçeceğim inşallah. Yanıma katılan bu Enes'e ve Memo'ya teşekkür ediyorum. Kendisiler, kendilerine de eline ayağına sağlık. Ee, keşke Enes'in interneti kopmasaydı da çok daha güzel bir oyun sergileseydi diyorum. Ve sizleri seviyorum. Bay bay.
Oh yeah, everybody now.